Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ocak ayında okumayı planladığım kitapların listesini hazırladım. Bu şekildeler. Tabii ne kadar uyabileceğimi zaman gösterecek. Öncelikle ilk kitabım Katilin Gözyaşları. Bunu bana 18 Yayınları hediye olarak gönderdi. Korku gerilim türü sevdiğim için özellikle bunu istedim. Nasıl çıkacağını ben de merak ediyorum. Arkasında da böyle özeti var. Birazcık net çıkmıyor ama okuyabiliyor musunuz bilmiyorum. Bu şekilde. İkinci olarak Middlesex var. Bunu 10 TL'ye aldım. Babil.com'da kampanyadaydı. Kaçırmak istemedim. Zaten normal fiyatı pahalı, 28 lira gördüğünüz gibi. Net çıkıyor mu bilmiyorum ama. Uzun zamandır merak ettiğim bir kitaptı. Konusuyla ilgili hiçbir fikrim yok. Bakalım nasıl çıkacak. Arkası net çıkıyor mu bilmiyorum. Ama şöyle. Evet, parlıyor nedense. Işıktan sanırım, şöyle yapsak. Evet, net çıkmıyor. Bu şekilde. Üçüncü kitap Tess'in Gözyaşları. Bu kitabı kitapyurdu.com'dan 5 TL kampanyasından almıştım. Gayet de uygundu. Korsan kitap fiyatına yani. Böyle 5 TL'lik 10 TL'lik kampanyalar aslında bence çok güzel oluyorlar. Green Nelly tonu bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ama tabii okuduktan sonra karar vereceğim nasıl olduğuna. Özeti bu şekilde. Normalde 20 TL. Ben 5 TL'ye aldım. Kampanyaları takip etmek hoşuma gidiyor. Güzel kampanyalar oluyor ve okuyucuya uygun fiyata güzel kitaplar okutuyorlar. Bu konuda da siteler bu ara bayağı iyiler bu konuda. Bir diğer kitap Demir Kraliçe. İlk iki kitabını okudum. Yerleri ve kişileri böyle çok çabuk unuttuğum için araya fazla kitap sokmak istemiyorum. Bu yüzden bunu Ocak ayında okumayı düşünüyorum. Pegasus yayınlarından çıkan bir kitap. Seri kitap. Şu an dördüncü kitabı çıktı. Dördüncü kitapta Demir Şövalye. Özeti bu şekilde. Sanırım okuyabiliyorsunuz. Bunu da kitapyurdu.com'un %35 indirimden almıştım. Ekstra da %5 indirimim vardı ve bayağı bir uygun aldım o ara. Bayağı bir 200-250 TL'lik bir alışveriş yapmıştım. Güzel olmuştu.
Sonunda Kızıl Yükseliş okumayı planlıyorum. Kitap bu şekilde. Kocaman, kalın, ciltli. Cildi de şu şekilde. Böyle bayağı ciks yani. Aslında ciltli kitapları uzun zamandır almıyordum. Bu yaz bütün ciltli kitaplarımı bir seferde aldım. Ciltli kitaplar çok hoşuma gitmiyor açıkçası. Neden olduğunu bilmiyorum ama bana gereğinden fazla kalitesiz geliyorlar. Bence karton kapaklı kitaplar daha kaliteliler bunlara göre. 50 TL hediye çekim olduğu için ikinci kitabını da alacağım. Bu yüzden ilk kitabını okumak istiyorum. Bu şekilde kitabın arka kapağı. Kısa bir yazısı var. Kısa ama öz. Bakalım bizi neler bekleyecek bu kitapta. Bir diğer kitap Vatek. Bunu uzun zaman önce Bordo Siyah yayınlarından okuduğumu hatırlıyorum. Ya da yarım mı bıraktım? Ya bu kitapla ilgili bir şeyler tam hatırlıyorum ama ne hatırladığımı hatırlamıyorum. Neyse. İthaki yayınlarından tekrar çıktığını görünce almak istedim. Zaten kitabı muhtemelen okumamışım çünkü hiçbir şey hatırlamıyorum kitapla ilgili. Bu şekilde arka yazısı parlıyor. Şöyle tutsam belki diyeceğim ama daha kötü oldu. Kitap bu şekilde. 10 TL'ydi. Zaten uygundu. Bunu arkadaşıma hediye olarak kendime aldırtmıştım. Bir diğer kitap Kıyamete 1 Milyar Yıl. İthaki Yayınları'nın bilim kurgu klasikleri serisini gerçekten çok beğendim. Maymunlar Gezegeni'ni okudum ve çok güzeldi gerçekten. Herkese tavsiye ediyorum. Okuduğum, uzun zamandır okuduğum en iyi kitaplardan biriydi. Kıyamete 1 Milyar Yıl'ın arkası bu şekilde. Sanırım net çıkıyor. Böyle. Çok heyecanlıyım. Saçma sapan bir şekilde. Son iki kitap Deha. Pegasus yayınlarından çıkan ciddi bir kitap. İlk kitabını okumuştum. Böyle bir sürü kitabın karışımı gibi gelmişti. Aslında güzel okudum ama arkaya dönüp baktığımda nedense ikinci kitabı çok merak etmiyorum. Yani çok umarım güzel bir şekilde harmanlar kitabı ve döndürebilir yazar. İlk kitap güzeldi, okunuyordu, sürükleyiciydi ama bu kadar yani, başka bir şey yoktu. Olayları anlayabiliyorsunuz, her şeye farkına varabiliyorsunuz yani 50 sayfa sonrasında.
Arkası da bu şekilde. Şöyle yazıyı göstereyim. Bu da bu şekilde. Okudunuz herhalde. Evet, bu da son kitap. Erebos. Buna Ocak başı gibi başlayacağım. Böyle. Sanırım bir bilgisayar oyununu anlatıyor. Bu şekilde kurallar var. Muhtemelen kurallara uymayanlar ölüyordur falan yani. O tarz bir şeydir muhtemelen. Can Yayınları'ndan çıkan bir kitap vardı. Şu an tam olarak şurada. Sistem. Bu kitaba benzediğini düşünüyorum. Bu kitabı da çok severek okumuştum. İnternetin insanların başına açtığı belaları ölümcül bir şekilde anlatıyordu o kitap ve o da çok güzel bir kitaptı. Öneririm. Yazın genelde Can Yayınları'nın D&R'daki 5 TL'lik kampanyasına giriyor. Almanızı tavsiye ederim. Huh. Çok stresli bir video çekmek gerçekten, kalp atışlarım yükseldi. Umarım beğenirsiniz. Kolay gelsin. İyi akşamlar.